Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Furkan. Bugün sizlerle P V P taktikleri videosu ile beraberim. Ee, böyle yerler hazırladım sizin kafanız karışmasın diye. Bunu buraya da basit bir adam yaptım. Burada da eşyalarımız var. Her ihtimale karşı oraya eşyalarımı koydum ve de envanterimi hazırladım. Ee, ilk öncelikle başlayalım. Birazcık hızlı başladım. on dakikadan uzun sürmesini istemiyorum çünkü videonun. Ee, gördüğünüz üzere taş kılıçlı olta ile yapılacak şeyler. Diyelim adam önümüzden gidiyor. Ee, ve de siz adamı yakalayamıyorsunuz. Adama elinizde olta varsa tabii ki de adama bir tane vurun. Birkaç defa hatta. Adama vurun. Tabii ki de ee, adama adam böyle önündeki bloğa çarpacaktır ve de birazcık sarsılıp zaman kazanıp, kazanıp siz de ona vuracaksınızdır. Bu kadar basit. Ee, diğer bir şey ise Flint and Steel ve taş kılıçla. Diyelim bir adamı kovalıyorsunuz. Adamın bir vuruşluk canı yok varsa direkt adamı arkadan vurabilirsiniz tabii ki de. Ama adamın e, bayağı bir canı varsa ama güçsüzse, bu yüzden kaçıyorsa aynen şunu yapacaksınızdır. Adama diyelim arkasına geldiniz, birazcık daha sabredip adamın önüne geçtiğiniz zaman adamın önüne an, anında yakacaksınız ve adama dalacaksınız. Yapacağınız şey budur. Ya da kovalandığınızda, diyelim bu adam bizi kovalıyor. Kovalandığınızda kaçıyoruz, kaçıyoruz, kaçıyoruz. Birazcık zaman harcayıp aa, adamın yiyeceğini falan tüketeceğiz. Ve de yani bizim canımızın birazcık da olsa dolmasını bekleyeceğiz. İşte zaman kazanacağız. Tam kaçarken işte diyelim her şeye hazırız böyle. Ee, adamın ee, bizden vazgeçmesini beklemeyeceğiz. Cesur savaşçı gibi adam bizi kovaladığında arkamızı dönüp aniden yakacağız. Tabii ki de ben üçe basmayı unuttum. Arkamızı dönüp yakacağız ve adama öyle dalacağız. Ee, ta ki bu adamı öldürmenize çok yararlı olur. Taş kılıçla ilgili bir dahaki bir dahaki P V P taktiği ise um, sadece taş kılıçınız var ya da hani kılıç olarak varsayıyorum ben. Adama e, böyle normal normal böyle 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 vurmayın. Adama aynen şöyle vuracaksınız. Zıplayarak zıplayarak kritikal vurursunuz. Yani beş vuruyorsanız on vurmaya başlarsınız. Hani on vurmaya başlarsınız derken hani arada bir on vurursunuz. Böyle zıplayarak vur, vurun adama ve de adamın ufaktan da olsa kafasını isabet ettirmeye çalışın. Böylece birazcık daha yararlı olacaktır sizin vuruşlarınız. Bir de diğer diğer ki taktik ise taş, sadece taş kılıcı da ilerlerken adamın etrafında dönüp vuracaksınız. Adamın etrafına dönüp vurduğunuz zaman adam şaşıracaktır zaten. Adamı o zamana kadar da zıplayarak öldürmüş olacaksınızdır. Bunu da, bunun da garantisini cidden veriyorum. Çünkü Herobrine Chamber videomda e, Çok kişileri öldürmüştüm öyle zıplayarak. Bayağı bir kişi öldürmüştüm, hani böyle zıpladım. Adamı dalarken genellikle zıpladım ve adamın etrafında dolaştım. Bir diğerki taktik ise e, adamla diyelim sizin taş, ta, tahta kılıcınız var. Karşınızdakinde taş kılıcı var. Siz böyle daire bir yerdesiniz. E, kaçma ihtimaliniz var ama adamın arkasında. Yani kesinlikle adam adamı ölmeniz ya da adamı öldürmeniz gerekiyor. E, gene zaten kendinize güvenmeniz gerekiyor. Bunu yaptıktan sonra zaten dediklerimle de başarabilirsiniz adamı öldürmeyi. Adam diyelim tam sizin ön, karşınıza geliyor, sizin arkanızda duvar var. Aynen şöyle. Ee, sağ tık, sol tık. Pardon. Sol tık, sağ tık. Sol tık, sağ tık, sol tık, sağ tık. Aynen böyle hızlıca tabii ki de yapıyoruz. Ama bir dakika, ben yapamıyorum şu an. Evet, sırasıyla basacağız tabii ki de. Buna birazcık antrenman gerekiyor. Ama tabii ki de vuracağım blok olmadığı için örneğin adam var. Böyle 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 böyle. Şu an e, sağ tık ve sol tık, örneğin şöyle adama vurduğum zaman şöyle de örneğin böyle gördüğünüz üzere ne kadar hızlı vurursanız zaten o kadar fazla canı iner. Böyle hem savunmuş olacaksınız hem şöyle hem de böyle vurmuş olacaksınız böyle. Normal vuruyorsunuz ve de savunuyorsunuz. Bu sizin canınızın gitmemesine ve de adamın birazcık daha canını götürmeye yarayacaktır. Yani uzun zaman savaşırsanız, böyle birazcık daha fazla savaşırsanız normal savaştan adamı kesinlikle alacağınızın garantisini verebilirim. Bir diğerki taktik ise yay. Yay, yay cidden çok iyi kullandığım bir alettir. Ama bir sorunum var. Bu map'te aynen şöyle bir sorun var. Böyle sonradan geliyor. Düşmüş gibi oluyor. Ama ben size, size yine de göstereceğim. Örneğin adam e, baktığı yere doğru koşuyor. Yani şuraya tarafa doğru koşuyor. Aynen şuraya. E, onu vurmak için bir dakika. Evet, onu vurmak için e, tam olduğu yere, en son olduğu yere atmayacaksınız. Adamın yüksekliğini ve de gittiği yeri tahmin ederek göz açınıza bağlı olarak onu atacaksınız o oku. Tabii ki de ben de ee, bilemediğim bir sebepten dolayı bir şey olduğu için bilemem. Herhalde ok buraya gitmiş. Ee, işte böyle hesaplayabilirsiniz ya da son anda adamın bacağına hani e, reflekse, bu reflekse bağlı bir şey. Son anda adamın hani ne bileyim kafasından zaten adama kritik vurursunuz. Fazla vurursunuz. Ee, adamın tam kafasının birazcık daha aşağısını tam şuraya atacaksınız. Bir bakıyorsunuz kafası değil. Anlıyorsunuz, böyle zıplayarak bunu da böyle yapabilirsiniz. Yani zıplayarak da daha etkili vurursunuz.
Bunu demek isterim. Ee, vereceğim taktikler bu kadardı sanırım. Ve de bir şey daha söyleyeceğim. Örneğin adam e, şurada sayarsak, varsayarsak tam şurada. E, şurada da blok var. Adamı bu e, önündeki bloğa değil de buraya ittirirseniz daha etkili olacaktır. Neden dersiniz? Adamı buraya ittirdik, o zaten çarpacaktır. Buraya çıkana kadar da zaten burada sarsılacak, buraya da zor çıkacaktır. O zamana kadar da yanına gelip öldürürsünüz zaten. Ee, arkadaşlar bu taktiklerin yüzde yüz garantisini veriyorum. Cidden çok işe yarayacaktır. Örneğin e, bunlarla tabii ki de değişik değişik taktikler geliştirebilirsiniz. Örneğin kaçıyorsunuz. Böyle bir anda ya da kovalıyorsunuz da fark etmez. Bir anda yakıp sonra kılıcı alıp, bunu refleks yapmanız gerekiyor. Bir anda yakıp kılıcı alıp adamı öldürmeniz gerekir. Böyle çok etkili bir vuruş yaparsınız. Ve de bu arada adam gidiyor ise ve de siz şöyle ateşler koymayın ya da böyle. Adam kesinlikle onlardan kurtulacaktır. Ya bir iki ateşe basıp geri kaçacaktır. Hani genellikle hepsine basmaz. Bu yüzden aynen şöyle yapmıyoruz. Böyle de yapmıyoruz. Aynen böyle yapıyoruz. Bir blok ilerisine ve de çaprazına. Aynen böyle, adam yüzde yüz çarpacaktır zaten oraya. Şurada deneyelim öylesine. Böyle bir blok çarpısı. Gördüğünüz üzere böyle her ihtimale karşı çarpacaktır. Zaten ateş onu sarsana kadar siz de dediğim taktiklerle ya da adamın adamın önüne geçip arkasına olta atarak adamı öldürebilirsiniz. Çok iyi taktikler geliştirebilirsiniz böylece. Ee, ya da benimki gibi böyle adam gibi e, şeyler yaparsanız ya da böyle kendinizi test edersiniz. Ee, ya da ne bileyim oynaya oynaya alışırsınız zaten oku isabet ettirmeye. Göz açınıza bağlı bir şeydir zaten bu. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, esen kalın. Umarım size yardım edebilmişimdir. Birazcık hızlı video oldu ama olsun. Görüşürüz. İyi günler, iyi oyunlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.